Ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Günahlarımızı affeyle, ayıplarımızı, kusurlarımızı setreyle, dünyada ahirete rezil olmaktan bizleri muhafaza eyle. Evimizi, ocağımızı, çoluk çocuğumuzu, malımızı, canımızı görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, şeytanlardan ve şeytanlaşmış insanlardan, büyülerden, nazarlardan, cinlerden ve musallatlardan muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, çocuklarımıza istikamet nasip eyle. Çocuklarımızı İslam'a uygun yetiştirebilmeyi nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in gençlerini hayırlı ıslah eyle. Ümmeti Muhammed'in açık olan, tesettür olmayan Müslüman bacılarımıza Ayşe validemiz gibi, Fatma validemiz gibi kapanmayı nasip eyle. Rabbim ya Erhamer Rahimin, hastalık kullarına şafi ismine şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, bugün çok dualar var. 32 yaşında iki tane çocuğu olan Tarık Özkan adında bir kardeşimiz kalp krizi geçirmiş. Şu an yoğun bakımda iki tane küçük çocuğu var. 32 yaşında kalp krizi geçirmiş yoğun bakımda. Rabbim sen Şafi isminle kardeşime şifa ver ya Rabbi. Çocuklarına bağışla ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ailesine bağışla ya Rabbi. Gençliğine de bağışla ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Muhammed Gani Karadağ kardeşimiz hasta, tahlil sonuçları bekliyor. Ya Rabbi sen hayırlı sonuçlar almasını nasip eyle. Şafi ismine şifasını sen ihsan eyle. Yine derneğimizden İsmail Güler kardeşimiz, arkadaşımız, dostumuz. O da ayağından sakatlı, bacağından sakatlı, evde yatıyor. Rabbim Şafi isminle tez zamanda şifasını ihsan eyle. Çoluk çocuğun rızkını kazanması için tez zamanda sağlığına kavuştur ya Rabbi. Abdülsamet kardeşimiz yine ameliyat olmuş. Çenesinden ameliyat olmuş. Şifa istiyorlar. Şafi ismiyle tez zamanda şifasını ihsan eyle. Eski sağlığına gelmesini nasip eyle. Turan Kaya ameliyat olacakmış yarın. Dua istiyorlar Turan Kaya adında. Yarın ameliyat olacakmış. Ya Rabbi Şafi isminde kardeşimize yardım eyle. Ameliyatının kolay geçmesini nasip eyle. Bizden sosyal medyadan dua isteyenler var. Çok var. Rabbim hepsini sen biliyorsun. Hepsinin hayırlı muratlarını ihsan eyle. Korktuklarından emin eyle. Bu cemaatin kalbinde, gönlünde kimin ne hayırlı muradı varsa gecenin hürmetine sen onu ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya İlahel Alemin. Hepimizi cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Mübarek gecede günahımız çok, hatamız çok. Mübarek cuma gecesinde diyoruz ki ya Rabbi Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Ya Rabbi tövbemizi katında kabul eyle ya Rabbi. Kapıdan çıkarken annemizden doğduğumuz gündeki gibi tertemiz olmayı nasip eyle. Darda olan, zorda olan bütün Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Şu soğukta kirasını ödemekte zorlanan, faturalarını ödemekte zorlanan, darda olan bütün Müslümanlara sen hazine-i gaybinden yardım eyle ya Rabbi. Bol bol helalinden merzuk eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya İlahel Alemin. Okuyan talebeleri keskin zekalar nasip eyle ya Rabbi. Hafızların, hocaların, dava adamlarının sayısını çoğalt ya Rabbi. Dinine hizmet edenlerin sayısını çoğalt ya Rabbi.
Bu noktada bu yollara, bu derneklere, bu vakıflara, bu kurslara yardım edenlerin yerini sen fazlasıyla doldur ya Rabbi. Dünyalarını, ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi. İki cihan saadeti ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı katında kabul eyle. Son nefeste iman ile göçmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı hem bizlere hem bizleri takip eden sosyal medyadan bütün Müslüman kardeşlerimize sen nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı katında kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihina ve şühedâina ve ecdâdinel Fatiha.